Her gün yemeklerimize kattığımız tuzun bir zamanlar altından daha değerli olduğunu biliyor muydunuz? Tarihin tozlu sayfalarında tuz sadece bir baharat değil, hayati bir kaynak ve hatta bir para birimiydi. Gelin bu sıradan mineralin medeniyetlerin temel taşına nasıl dönüştüğünü birlikte görelim. Antik çağda buzdolabı yoktu. Yiyecekleri saklamanın tek yolu tuzlamaktı. Bu sayede et ve balıklar bozulmadan uzun yolculuklara dayanabiliyordu. Antik Roma'da askerlere tuz parası anlamına gelen salarium ödenirdi. Bugünkü maaş, yani İngilizce olarak salary kelimesinin kökeni de buradan gelir. Evet, askerler maaşlarının bir kısmını da tuz olarak alıyordu. Tuz sadece bir ödeme aracı değildi. Onu kontrol edenler ticaret yollarına ve vergilere hakimdi. Bu yüzden tuz devletler için büyük bir güç kaynağıydı ve uğruna savaşlar çıkardı. Tarihe yön veren bu kristaller medeniyetlerin büyümesini sağladı. Ticaret yolları tuz için kuruldu ve vergiler tuzdan alınıyordu. Bu basit mineral bir zamanlar dünyanın ekonomisini ve politikasını şekillendiriyordu. Zamanla tuz bol bulunan bir maddeye dönüştü. Artık altın değerinde olmasa da tarihi önemi kesinlikle tartışılamaz. Uğruna savaşlar çıkan bu beyaz kristal bugün sofralarımızın en sıradan misafiri. Daha fazla için